Teşekkür ederim.
Bir düşünelim. Dünyada tek doğru olarak kabul edilen kaç tane kalıp var ve biz o kalıplara sığmayanları nasıl biçip buduyoruz? İşte Prokrustes'in hikayesi tam da bu soruya çok çarpıcı bir örnek teşkil ediyor. Antik Yunan mitolojisinde Prokrustes, han işleten devasa iri yarı bir figürdür. Hanına gelen yolcularını iyi ağırlamak için tek tip ideal bir yatak e, inşa etmiştir. Ve gelen herkes bu yatağa sığmalıdır. Eğer gelenlerin boyu kısaysa zorla çekiştirip uzatır, eğer uzunsa da ayaklarını keser. İşte bu e, çarpıcı hikaye, hazin hikaye bizim kulağımıza ne kadar uzak gelse de bugün herkes tek tip olsun, o da benim dediğim gibi olsun anlayışı hala ve hala ne yazık ki yaşıyor. Nerelerde mi yaşıyor? Moda uygulamalarından dil, kültür, iktidarların insan mühendisliği girişimlerine, küresel tüketim alışkanlıklarımızdan eğitim politikalarına kadar yaşıyor. Şimdi bununla mücadele etmek gerekiyor ve bu konuşmamda ben bu tek biçimcilik anlayışının, tek biçimcilik anlayışının başta kadınlar olmak üzere herkese nasıl zarar verdiğini, kadının burada güçsüz ve çaresiz olmadığını, tam tersi tam tersi çareyi üreten bir güç olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Evet, kadın çaresiz değildir. Ancak toplumsal dil ve kurallar bunun tam aksini ifade eder. Neden? Çünkü bu dilimize yanlış yerleşen kavramlar var ya, bunlar yanlış zihniyetlere sebebiyet verir. Bu yanlış zihniyet önce dilimizden başlıyor. Onun için bu dilde kullandığımız kavramlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu kavramlar bizim düşüncelerimizi, düşüncelerimiz de eylemlerimizi oluşturuyor. Şimdi bugün biz kadınlar için çok kullanılan, çok sık kullanılan, kulağımıza gelen pozitif ayrımcılık kavramına birlikte bir bakalım.
Bir tarafı pozitif, bir tarafı ayrımcı. Şimdi bu kavram bana hep bir yanlışı başka bir yanlışla tamir etmek gibi geliyor. Bir yanlışı başka bir yanlışla tamir etmek. Bununla ilgili Ken Robinson Yaratıcılık kitabında çok güzel, kısa bir halde buna çok benzeyen bir örneği anlatır. Bir dahiliye doktoru çok fazla şarap içen bir hastasına karaciğerleri tehlike altındadır ve şöyle bir tedavi önerir. Artık şarap içme, bira iç. Çünkü bu sefer de böbreklerini tehlikeye atmıştır. Ama neyse ki böbrek artık dahiliyenin değil, ürolojinin sorunudur. Yani ne yaptık? Bir problemi kökünden çözmek yerine başka bir problemi oluşturduk. İşte pozitif ayrımcılık kavramında da tam da bu var. Yani eşitsizliği giderelim derken ayrımcılığı meşrulaştırmak ne yaman bir çelişki. O yüzden ben pozitif ayrımcılığı reddediyorum. Pozitif ayrımcılık yerine aktif eşitlik diyorum. Bu kavramı burada tüm Türkiye'ye hediye ediyorum logosuyla beraber. Neden aktif eşitlik? Zaten olması gereken kadını ayrımcılığa muhtaç bir birey gibi değil, zaten hak sahibi bir birey olarak görmek. Onun için ayrımcılıklarla böyle yapıyormuş gibi, kurtarıyormuş gibi e, hareketlerin hiçbir tanesine gerek yok. Aktif eşitlik için kadının zaten hakkı olan hakları ona vermekle yükümlüyüz. Bunun e, bütün politikalarda uygulanmasıyla ilgili harekete geçmek için aktif eşitlik. Şimdi kadın çaresiz değildir dedik ancak toplumsal kurallar, toplumsal normlar bunun yine bize tam aksini dayatmaya devam ediyor. Neden? Şimdi söyleyeceğim kavramlara dikkat edin. Kadın ikinci plandadır. Erkeğin işine karışmamalıdır. Az kazansa da olur, çok kazanmasına gerek yok. Bakın bu kalıplar bizde makbul kadın kalıbını yaratmaya çalışıyor. Aynı Prokrustes'in kalıbı gibi, hatırlayın o cani kesip biçen adamı, aynı onun gibi makbul kadın kalıbını yaratıyor. Yani çok hırslıysak kes, kısaysak çekiştir. Ve bu makbul kadın kalıbı o kadar sinsice her yerde yaşıyor ki, deyimlerimizde yaşıyor, filmlere konu oluyor, dizilerde yaşıyor, sözlü kültür unsurlarında yaşıyor ve hala sinsice ne yazık ki yaşıyor. Peki elinin hamuruyla erkek işine karışma?
Bu ne, bu ne diyor? Bu da diyor ki kadına, sen evde olmalısın. Senin dışarıda işin yok. Hatta evde bile belli sınırları aşmadan olmalısın. Bakın gördünüz mü? Nasıl da yine kadını bir kalıba soktu. Peki biz evden iş yaşamına gelen kadınlarımıza yine bu sinsi anlayışın bizde uyandırdığı bu yanlış zihniyetle neler söylüyoruz? Neler söylüyoruz? Ayşe'cim sen girişimci olamazsın. Bu e, aile hayatını tehlikeye atar. Betül, sen lider olamazsın. Boş ver, pozisyonunu korumaya bak. Ezgi, çok kazanmasan da olur. Nasılsa kocan kazanıyor. Bakın nasıl güzel o zihniyetin örüntülerini böyle yaşıyoruz. Peki ya masal kahramanı kadınlar? Bu masal kahramanı kadınlar hep edilgen, hep yardıma muhtaç, hep bekleyen, hep bir prensin ya da erkeğin dokunuşuna ihtiyaç duyan kadınlar. Peki ya bu masallardaki kötü karakterler? Onlar da yine kadın üzerinden anlatılıyor. Üvey anne, kötü kalpli cadı. Yani biz kız çocuklarımıza e, şöyle anlatıyoruz. Ya edilgensin ya da kötüsün. Oysa bizim tarihimizde Tomris Hatun gibi örnekler var. Milattan önce altıncı yüzyılda yaşayan, Orta Asya'da hüküm süren, ülkesini çok ileriye taşımak için bir sürü strateji geliştiren bir kraliçe. Kendi kaderini çizebilen bir lider ve hatta Pers kralı Kiros'a karşı zafer kazanmış bir kadın. Ama bizim rol modellerimizde Tomris Hatunlar değil, edilgen, yardım bekleyen, yardıma muhtaç kadınlar ne yazık ki işleniyor. Şimdi kağıt üzerinde hep kadın ve erkek eşittir diyoruz değil mi? Ama bu salondaki hem kadınlar ve hem erkekler olarak biliyoruz ki bu gerçek değil. Peki rakamlar bize neleri söylüyor? Dünya Ekonomik Forumu'nun araştırmalarına göre Türkiye'de kadının iş gücüne katılımı yüz elli altı ülke arasında yüz otuz üçüncü sırada. Dünya genelinde kadınlar erkeklerden işe katılım oranında yüzde on ila on beş gerideler. Ancak bu rakam ülkemizde yüzde otuz beşlere kadar ne yazık ki çıkıyor. Yani dünya geneli kadınlar yüzde on on beş erkeklerden gerideyken Türkiye'de bu oran yüzde otuz beşlere kadar çıkıyor. Peki evlenince ve çocuk doğurunca ne oluyor? Tablo daha da çarpıcı hale geliyor. Bekar kadınların işe katılım oranları yüzde kırk iki iken kadın evlenip anne olduğunda bu oran yüzde yirmi yedilere kadar düşüyor.
Tek çocuk sahibi ise yüzde otuz beş, iki çocuk sahibi ise yüzde yirmi sekiz, üç çocuk ve üzerinde artık evet elinin hamuruyla erkek işine karışma yüzde yirminin altlarına düşüyor. Yani bu tablo bize ne diyor? Özet olarak şunu söylüyor. Evlenen ve anne olan kadınların yarısı ilk on iki ayda bir daha geri dönmeksizin iş yaşamından kopuyorlar. Peki biz bu hazin tabloyu pozitif ayrımcılık gibi kendi içinde bile çelişen, başka sorunları yaratmaya çok müsait bir hamleyle değiştirebilir miyiz? Değiştiremeyiz. Çünkü bu tablo kadının yetersizliğinden kaynaklanmıyor. Bu tablo toplumsal kurallar, kurumsal engeller, cam tavanlar, eğitim ve fırsat eşitsizlikleri bunlardan kaynaklanıyor. Kadın yetersiz olduğu için değil bu tablo. Onun için bu tabloları iyileştirmek için aktif eşitlik diyeceğiz. Bu tabloları iyileştirmek için oturup torpil beklemek yerine gerçekten aktif olarak haklarımız için mücadele edeceğiz. Şimdi dünyada tabii farklı pozitif uygulamalar var. Bu pozitif uygulamalar neler? İşte Hindistan'da kast rezervasyonu diyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, üniversiteye girerken ırk kotası diyorlar. Avrupa'da pozitif eylem diyorlar. İşte kimisi kota diyor, kimisi kontenjan diyor. Pozitif ayrımcılık ne diyor? Pozitif ayrımcılık diyor ki kadın güçsüzdür. Onda bir torpil yapalım. Kadın aktif değildir, edilgendir. İşte bunun için mücadeleyi buradan başlatmamız gerekiyor. Kadın bir kontenjan unsuru değildir. Kadın bir kontenjan nesnesi değildir. Kadın ayrımcılığın nesnesi değildir. Zaten var olan haklarını eşit olarak bu dünya yolculuğunda erkeklerle bir arada yürüyerek yapmak durumundadır. Eğer böyle olursa işte o zaman gerçekten gerçek fırsatlarla buluşacak. Ee, o zaman güzel örneklerimiz, rol model örneklerimiz ortaya çıkacak. Peki bu tek biçimcilik kavramı, tek biçimcilik dayatması sadece kadına mı zarar veriyor? Hayır. Erkeğe de zarar veriyor. İşte erkek adam ağlamaz. Niye ağlamasın? Erkekler ağlayamaz mı? Erkekler duygusal olamaz mı? Elbette ki olur, değil mi? Elbette ki olur. Ama bakın ne yaptı? Erkekleri de aynı kadınlar gibi kendi belirlediği o kalıbın içerisine soktu. Ve şöyle şeyler yükledi. Sert olmalısın, sen korumalısın, sen reissin. Bunları getirdi bizim hayatımıza. Peki, Erkeklerin hayatına kıyma oranı kadınların beş katı. Sizce böyle şeyler sebebiyet veriyor mudur? Mutlaka veriyordur. En önemli sebeplerinden belki de bir tanesi bizim erkekleri, erkek çocuklarımızı soktuğumuz e, bu kalıplar. Peki, e, şimdi bu gösterdiğim slaytta ne anlatacağımı muhtemelen anlamışsınızdır birçoğunuz. Hani sosyal medyada, postlarda görüyoruz ya, böyle etkinlik paylaşımları var. Erkek, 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 erkek fotoğraflarda erkek, erkek, tam böyle kadrajın bir ucundan bir tane ya da iki tane kadın. Ben buna şey diyorum, çağrılmazsak eleştiri, çağırmazsak eleştiri alırız kontenjanı. Beyler bu kontenjanı işletiyor. Çağıralım, eleştiri almayalım. Trajikomik olan ne? Kadınlarla ilgili panellerde kadın konuşmacı yok. Erkekler konuşuyor. Şimdi benim şirketimin olduğu Gazi Teknopark'ta, Ankara'da da durum benzer. Gazi Teknopark'ta yüz altmış sekiz tane bilişim şirketi var. Onlardan bir tanesinin sahibi girişimci bir kadın, Zerrin Topal, o da ben. Peki bu eşitsizlik kadın güçsüz olduğu için mi? Kadın yetersiz olduğu için mi? Hayır. İşte deminden beri söylemeye çalıştığım bu cam tavanlar, kurumsal engeller, bu, bu zihniyet, bu, bu dilde başlayan, kavramlarda başlayan ve bizim zihnimizde oluşan bu yanlış zihniyetin sonuçları bunlar. İşte o yüzden pozitif ayrımcılık kavramını reddedip aktif eşitlik diyeceğiz. Peki, aktif eşitlik için neler yapacağız? Öncelikle kadın öteki değildir. Kadın erkekle eşittir, eşit haklara sahiptir. Ayrımcılığa ihtiyacı yok, torpile ihtiyacı yok. Siz haklarımızı verin, bu bize yeterli. Onun sonrasında bu dil ve normları çok sorgulayacağız. Sizden çok rica ediyorum. Şimdi bu demin e, konuşmamın başından beri söylediğim işte elinin hamuruyla erkek işine karışma, kadın işi, er, bunlar çok tehlikeli, çok sinsi kavramlar. Bunları her bulduğumuzda değiştireceğiz. Her bulduğumuz, bulduğumuzda yerine yenilerini koyacağız. Ve şunu unutmayacağız. Bu kavramların, dilimizdeki bu kavramların oluşturduğu zihniyetle beraber biz kesilip biçilmeye, budanmaya, çekiştirilmeye devam ediyoruz. Bu lütfen aklınızın bir ucunda olsun, olur mu? Böyle olmaya devam edeceğiz. Onun için mesela Bayan kelimesi yerine belli mücadele verip kadın dedirtebiliyoruz artık, değil mi? Neden? Sürekli düzelttik çünkü. Bayan dediler, biz dedik ki kadın. Niye? Bayan kelimesi değildir cinsiyeti ifade eden. Kadın kelimesidir cinsiyeti ifade eden. Onun için de sizden ricam, her pozitif ayrımcılığı duyduğunuzda aktif eşitlikle değiştirelim ve e, bizim torpile, ayrımcılığa ihtiyacımız olmadığını mutlaka e, gösterelim. Dil ve normlara çok dikkat edeceğiz. Unutmayın. Kelimeler kavramları, kavramlar düşünceleri, düşünceler ise eylemleri oluşturuyor. Bugünkü eylemlerin sonuçları önce dilimizden başlıyor. Sistemli adımlar atacağız. Bu gündelik kampanyalar sekiz Mart törenleriyle kalmayacak, sekiz Mart kutlamalarıyla kalmayacak. Unutmayacağız. Progressus'un o biçimlendirici yatağı kıymaya, şekillendirmeye her gün devam ediyor. O zaman biz de her günü sekiz Mart gibi, yani yılın üç yüz altmış beş günü ve hatta altı saati. Her gün kadın eşittir aktif, kadın eşittir güçlü varsayımını güçlendirmek için çalışacağız. Evet, kahraman kadınların rol modeli, rol modeli olan kahraman kadınları çoğaltacağız. Tomrisler çoğalacak, Ayşeler çoğalacak. Ayşe ile yeni tanıştım ve hikayesine gerçekten böyle yürekten mutlu oldum. Ayşeler çoğalacak, Zuhaller, Zerrinler çoğalacak, rol modelleri çoğaltacağız. O öyle torpil bekleyen rol modellerinden aktif mücadele eden, girişimci, iş yaşamında aktif kadınları çocuklarımıza rol model olarak göstereceğiz. Ve sizden ricam, o postları görüyorsunuz ya, hani o işte otuz erkek iki kadın, on beş erkek bir kadın ya da kadınla ilgili konularda kadın konuşmacı yok. O postların altına yazın. Neden diye. Neden diye yazacağız. Bakın bu çok basit gibi görünen ama çok etkili bir hareket. Ben yazıyorum, şey diyorlar, çağırdık ama gelmedi. Yazmaya devam edeceğiz. Siz çağıracaksınız, biz de geleceğiz. Neden diye sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Evet, Prokrustes'in yatağı biçimlendirmeye, kesmeye, biçmeye devam ediyor. Onun için de ben pozitif ayrımcılığı reddederek aktif eşitlik diyorum ve bugün buradan ilk hareketi de yapmak istiyorum. Progressus'un yatağını ortadan kaldırmak için lütfen ayağa kalkar mısınız? Lütfen, lütfen ayağa kalkın.
Benimle birlikte hareketi tekrar eder misiniz? Bu eylemin ilk hareketini buradan yapacağız. Pozitif ayrımcılık. Daha güçlü. Pozitif ayrımcılık. Pozitif ayrımcılık. Yerine aktif eşitlik. Aktif eşitlik. Biraz daha. Aktif eşitlik. İşte bu. Çok teşekkür ederim.